Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında dört Ekim Cumartesi günü sahasında Beşiktaş ile oynayacağı karşılaşmanın biletlerinin satışa çıktığını duyurdu. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada, Beşiktaş maçının biletleri saat on bir sıfır sıfır itibarıyla G S Plus Premium ve G S Para Kredi ve Banka Kartı sahiplerine öncelikli olarak satışa sunuldu. Karşılaşmanın biletleri iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe günü saat on bir sıfır sıfırda G S Plus Premium ve G S Para Kredi ve Banka Kartı sahiplerine, üç Ekim iki bin yirmi beş Cuma günü saat on bir sıfır sıfırda G S logolu Passo taraftar kart kartlara Passo uygulaması ve Passo nokta com nokta tr adresinden satışa sunulacaktır denildi. Galatasaray-Beşiktaş maçının bilet fiyatları şöyle.